Kediler sahiplerine veda etmeye hazırlandıklarında bazı garip davranışlar sergiler. İşte kedinizin size veda ettiğini gösteren 5 yürek ısıtan işaret. 5. Her köşeye ve mobilyaya sürtünme. Kediniz yaşadığı evi terk etmeye dayanamaz ve her yere kokusunu bırakarak varlığını hissettirmeye çalışır. Ayrıca gittikten sonra başka kedilerin gelip sizi rahatsız etmesinden endişe eder. 4. Oyuncaklarını size getirme. Kediniz sizinle olan bağının devam ettiğini ispatlamaya çalışır. Hatta kaybolan eşyalarınızı bulmanıza yardım eder. 3. Aşırı yapışkanlık ve koruma içgüdüsü. Son anlarını sizinle geçirmek isteyen kediniz sizi korumak için yanınızdan ayrılmamaya çalışır. Ancak birçok kedi sahibi mesafeli kedisinin bu ani yakınlığını sonunda beni seviyor şeklinde yorumlar. 2. Evde avlanarak devriye gezer. Öleceğini bildiğinden dolayı evin tehlikelerine karşı sizin savunmasız olacağınızı düşünür. Bu yüzden camdan gördüğü diğer kedileri tıslar. Evdeki küçük canlıları, böcekleri avlayarak ortamı güvenli hale getirmeye çalışır. Tek isteği yokluğunda bile sizi güvende tutmak. 1. Saklanma eğilimi. Kediler sahiplerinin duygularını önemser ve zayıf düştüklerinde sizi üzmemek için saklanmaya çalışır. Aynı zamanda doğal içgüdüleri gereği kendilerini korumak adına yırtıcılardan gizlenme eğilimindedirler. Eğer kedinizde bu tür davranışlar varsa ona sevginizi göstermeye özen gösterin. Çünkü onun bu dünyadaki tek ailesi sizdiniz.